Davulcu Fatih Yakan, zurnacı Orhan Baş. Bir numaralı davulcu Fatih Yakan. Yaşa Fatih. Helal be. Fatih döktürüyor arkadaşlar gerçekten. Vur Fatih vur. Ey gidi Orhan abi be. Senden ne düğün çalmıştık Ahmet Baba Tekke'de. Şimdi benim yerime Fatih çalıyor arkadaşlar. Evet, şimdi yere yattı Fatih. Para alıyor arkadaşlar. İyi bakın. Bunu her adam yapamaz bakın. Bak bak bak. Evet. Yerden parayı aldı arkadaşlar Fatih. Kendisine çok değer verdiğim bir davulcu arkadaşım. Çok tebrik ediyorum kendisini. Çok yetenekli maşallah. Haydi. Yaşa. Yaşa Fatih. Şuna bak, şuna şuna. Orhan abiye bak. At abi, at paraları. Al Fatih. Davul çok güzel ötüyor Fatih'in. Gerçekten güzel.
Evet, şimdi yere yattı, parayı alıyor arkadaşlar. İyi bakın. Bravo Fatih. Evet, su kondu arkadaşlar. Şimdi suyu içecek. At at paraları at, Fatih alsın. Evet, şimdi suyu arkadaşlar alıyor Fatih. Olmadı, bir daha deniyor. Evet, suyu aldı, içiyor şu anda arkadaşlar suyu. Evet. Şimdi paralar alacak bakayım. Hadi Fatih. Haydi. Yaşa Orhan abi. Vur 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 Fatih, dön.
Bir su içme denemesi yine yapıyor Fatih. Evet, bir bardak suyu içiyor arkadaşlar. Evet, elinize ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler Orhan abi ve Fatih.